Onbaşı Gökhan, onbaşı Gökhan, onbaşı Gökhan.
Hadi bakalım başlıyoruz. 1, 2, 1, 2, hadi.
Baba bak, ton balık askerin orada.
Vay benim kanka gelmiş lan.
Söylesene ben koşarken fotoğrafını çek.
Ya kızım saçmalama, hadi başla bakalım spora. 1, 2, 1, 2.
Baba, spor yaptığımı belgelemem lazım. Yoksa beden eğitimi dersinden kalan ilk kız ben olacağım.
Tamam kızım konuşma, hadi bakalım başlıyoruz koşmaya. 1, 2, 1, 2, 1, 2. Hadi 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1. Hadi kızım durma, koş. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Derin derin nefes al. Derin derin nefes al. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Aferin asker, aferin.
Sağ ol. Çok iyi komutanım. Çok iyi komutanım. Devam.
Aferin sana. Arkadaşların çarşı pazarda dolaşırken sen spor yapıyorsun. 1, 2.
Vereceğim bir kiloları komutanım, vereceğim. Onbaşı olacağım.
Bu sakallarla mı? Ha? Bu sakallarla mı onbaşı olacaksın?
Anam! Şey komutanım, ben daha sabah yeni tıraş oldum. Şeyden çıkıyor komutanım. Ben diyet hapı kullanıyorum da. Kıllara yan etki yapıyor herhalde.
Baba, baba. Fotoğraf için durduk değil mi?
Ne fotoğrafı kızım, saçmalama. Hadi sen koşmaya devam et. Ben asker abinle bir şeyler konuşacağım.
Aman baba ya.
Hadi bakayım.
Vallahi daha sabah tıraş oldum komutanım.
Her neyse, her neyse. Söyle bakalım ne ilacıymış bu ha? Anlat bakalım.
Ha, diyet ilacı komutanım. Gazetede ilanını gördüm. Hemen 2 koli sipariş aldırttım.
İşe yarıyor muymuş?
Ne diyorsunuz komutanım? Ben sabahtan beri hiçbir şey yiyemedim. Acayip tok tutuyor vallahi.
Ha, tok tutuyor ha?
Size de getireyim mi komutanım biraz? Bende avuç avuç var. Deneyin.
Bir deneyelim bakalım. Asker, bu gizli bir görevdir. Ona göre. Hı?
Emredersiniz komutanım. Eriteceğiz bu dombakları komutanım.
Bak!
Gizli görevi beklemez komutanım.
Marş marş! Derin derin nefes al. Koş kızım. 1, 2, 1, 2, 1, 2. Koş kızım. 1, 2, derin derin nefes al. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 1, 1, 1.
Aa, diyetti spordu derken oynattı babacık. Nereye gidiyor bu? Aa, ne yapıyorsun sen? Allah Allah. Vay babacık vay.
Komutanım, hanımefendi yine aradı.
Ya hanımefendinin şimdi sırası mı?
Dedi ki...
Bırak şimdi hanımefendiyi.
Komutanım, istediğiniz dosyayı bulduk.
Tamam, siz gidebilirsiniz. Raporları sonra inceleriz.
Emredersiniz komutanım.
Emredersiniz komutanım.
Ay!
Ben geldim.
Ah, bir sen eksiktin Suzi.
Niye herkes beni görünce aynı şeyi söylüyor ya?
Niye acaba?
Acayip fotoğraflar çektim. Hepsi ayrı bir olay babacığım. Görmen lazım.
Tamam Suzan. Seninle uğraşamam şimdi.
Uzaylı fotoğrafı çekseydim en az bu kadar enteresan olabilirdi.
Ah. Suzan, bu ne?
Arabamın ruhsatı. Bir tür değiş tokuş babişko. Sen fotoğrafları alacaksın, ben de arabamı.
Ah! Tamam Suzan, tamam sonra konuşuruz. Ah, ah.
Nereye?
Senden uzak bir yere Suzan. Ah.
Çok mu üstüne gittim acaba ya?
Ay hemşire hanım imdat. İshal duracak ilaç var mı?
Geç geç. Hayırdır?
Ay çok kötüyüm vallahi. Bağırsaklarım baş kaldırdı. Kendi kafalarına göre hareket ediyorlar. Oh.
Bu kadar yersen olacağı budur işte.
Ne yemesi be? Yani pardon. Çok kötüyüm vallahi ya.
Hemşire, hemşire.
Aa komutanım.
Aa, albayım. İyi misiniz?
Ah, sen askerle ilgilen de sonra konuşuruz.
Yok komutanım estağfurullah buyurun.
Uzatma asker. Sen dediğimi yap kızım.
Emredersiniz albayım. Kaç gündür ishalsin?
İshal misin?
<laughs> Bugün oldum ayıp söylemez komutanım.
Kızım, aynı ilaçtan bana da ver. Ah!
Siz de mi yani siz de mi şeysiniz komutanım? Hay Allah, salgın olabilir mi acaba? Tifo olmasın? Tamam, ben şimdi size bir toz vereceğim. Bunu ılık suya karıştırıp içeceksiniz. Şimdi o tozu bulalım.
Komutanım diyet haplarındanmış. Kağıdı okudum. Yan etkisi ishalmiş.
Ne?
Çok özür dilerim komutanım.
Kapat artık bu meseleyi. Tamam, konuşma.
Durumunuz acil görünüyor. Ben en iyisi doktora sevk çıkarayım, siz birer tahlile girin.
İstemez kızım. Dinleniriz, geçer.
Yok ama...
Oh, gerek yok. Tifo mifo değil, yorgunluktan.
Tamam o zaman. En iyisi siz evde biraz dinlenin. Askerde istirahat yazarım.
Tamam, olur kızım.
Geçmiş olsun.
Fitil mi bu?